Ay evladım.
Gir canım.
Canım evladım.
Gel. Gel otur şöyle. Heh. Ay yavaş yavaş. Otur hayatım.
Hah, tamam.
Bu yastığı koyalım.
Ay ne bakıyorsunuz öyle, arkasına yastık koysanıza.
Gel kızım gel. Ver.
Bu çok daha rahat.
Geç canım böyle.
Dikilmesene, al şunları.
Onu da koyalım şöyle. Tamam evet.
<laughs> Rahat mısın canım?
Teşekkürler, çok rahatım. Kusura bakmayın, size de zahmet verdim.
Ne demek evladım, burası senin evin.
Ee, hatırladın mı evini canım?
Babacığım biz öyle üzgün ki şimdi iyi misin?
Sağ ol canım kızım.
Senin kızın benim. Aa. Çekilsene be.
<laughs> O benim kızım canım.
Babacığım beni tanıdın mı? Adım ne benim?
Hatırlayamıyorum. Ama senin adın Özge'ydi değil mi? Annen söylemişti.
Evet. Evet.
Ee, Hakan senin için ne hazırlayayım?
Siz kimsiniz?
Ben...
Ee, bir saniye Hakan'cığım. Gelsene sen benimle. Yürü. Bana bak. Hakan'dan uzak duracaksın, anladın mı?
Ama ben...
Sakın karşılık verme bana. Bizim mutluluğumuza engel olamayacaksın. Hakan'a yaklaşırsan seni doğduğuna pişman ederim, anladın mı?
Hı hı.
Ayak altında dolaşma. Senden de o makbule cadısından da bıktım be. Ama Hakan'la yakında evlenince ikinizden de kurtulacağım. Ah, <laughs> ay işte öyle. Doktor hafızasını fazla zorlamayın dedi. Bunun yararı yerine çok zararı oluyormuş. Anladınız mı Makbule Hanım? Hakan'a yerli yersiz sorular sormayın sakın, tamam mı?
Peki kızım, anladım yavrum, bir şey sorma.
<laughs>
Kulina! Kulina! İşler gittikçe karışıyor.
Kulina kardeş. Ay Kulina, bize yardımcı ol. Kulina.
Piero. Piero iyi misin? Piero.
Ah, oyuncaklar aşkına. Piero'ya ne oldu böyle?
Kütüphane temizliği sırasında onu öylece yatarken bulduk Yüce Kulina.
Ah, yatırın. Yatırın şöyle. Ah. Bir bakayım nesi var acaba? Piero. Piero. Kendine gelmesi için yoğun olarak iksir tedavisi gerekecek bence. Tamam, siz çıkabilirsiniz.
Kulina!
Yüce Kulina, Nana sizi çağırıyor.
Kulina!
Ah Nana, şu anda sana yardım edemem. Piero'nun durumu çok kötü. Hadi çıkın, çıkın. Piero, Piero neyin var? Bir şeyler yapmam lazım. İksir, iksir. Oh.
Hakan'cığım hiç mi bir şey hatırlamıyorsun?
Hayır.
Hani sana bir şeyler mi göstersek acaba?
Volkan, sen git istersen ha? Annen merak etmesin.
Yok, ben ona telefon açtım Simge.
Olsun, yine de merak eder. Hem çok yoruldun sen bugün. Hadi canım, hadi.
Ya Simge!
Ya hadi. Hadi hayat, uğraşma sen bu işlerle. Hadi canım benim. Hadi iyi akşamlar.
Biliyor musun babacığım, ben sınıf birincisiyim.
Hadi.
Aferin güzel kızıma. Senin derslerin nasıl? Emre'ydi değil mi?
Fena değil. Hiç de bile çok kötü.
Öyle mi?
Hı hı. Hiç de değil. Daha bugün kompozisyondan sıfır aldın ya. Sus be ispiyoncu. İşte kanat.
Aa, Emre'cim ne kadar ayıp. Neyse hadi Özgeciğim biz gidelim de baban dinlensin artık. Hadi çocuklar siz de yukarı bakalım.
Aa, Simge annenizi dinleyin bakalım.
Canım benim, güzelce dinlen olur mu?
Hı hı.
Yarın sabah nikah işlemleri için biraz işim var. Sonra buradayım. Kendi ellerimle bakacağım sana aşkım. <laughs> Hadi kızım.
Hadi evladım, odana çık da dinlen biraz.
Hı, İyi olur.
İyi misin?
Evet.
Babam ne oldu?
Yattı. Dinlensin biraz. Merak etmeyin, her şey yoluna girecek. Ah Kulina, nihayet geldin.
Nanacığım, oyuncaklar ülkesinde işler hiç yolunda değil. Piero bir kaza geçirdi. Bir an önce onun yanına dönmem gerekiyor.
Babam da bir kaza geçirdi Kulina.
Hı hı.
Hiçbir şey hatırlamıyor. Ona da yardım edemez misin?
Daha önce de söyledim size çocuklar. Ben dünyadaki hastalıkları iyileştiremem ki.
Yani onun için yapabileceğimiz bir şey yok mu?
Zaman her şeyin ilacıdır nanacığım.
Ama iki gün içinde Simge ile evleniyor.
Eğer Hakan'la Simge evlenirse bana da yol gözükür Kulina.
Yani Nana nerede kalır o zaman? Bize yardım et Kulina.
Ah çocuğum, elimden bir şey gelse keşke. Ama şimdi yukarıda da işlerim var. Sonra görüşürüz.